Evet, söyleyin hangi oyun? Yok ya, bundan satın alacağız.
You must be brave.
Bilgi oynarız, onunla oynayacağız. Tengri hoş geldin Tengri, kusura bakma. Şimdi chat'e döndüm. 18'e bayılırım abi, biliyorsunuz. Tengri Baba gelmiş ya. Allah'ına kurban. Evet, bir bol şanslarınızı alırız arkadaşlar. Bir de YouTube'dan beğeni atmayı unutmayın. Yeni Gates of Olympus videomu yükledim arkadaşlar.
Darkness material.
Bir like atarsanız ve yorum atarsanız sevinirim. Yeni Gates of Olympus'ta 100x ve taç patlatma olayı. Ceren oynayalım. Bundan sonra onu oynayalım. 8 Golden Dragon Challenge. Eyvallah Tengri Baba. Arkadaşlar Casino Bonus izle olarak aratırsanız bulabilirsiniz kanalı. Casino Bonus izle Twitch'te. YouTube'da kanal hala aynı.
Night Sparkle.
Arkadaşlar Ceren'in oyununu bulamamıştım. Ceren şimdi oyunu yazdı. Ceren'in oyununu oynayacağım bundan sonra.
Illuminate the mind.
Allah'ın cezası ya bu punch time. Bak. Tamamen tamamen chat odaklı. Böyle bir şey yok.
Electric.
Abi vallahi yapacak bir şey yok. 170K ile başladım bugün ve geldiğimiz nokta 50K. Yapacak hiçbir şey yok yani, ne yapayım abi ödemiyorsa. Yani hepsinden satın alım yaptık abi burada. Ödemiyor. Yapacak bir şey var mı?
You must be brave.
O yine 18 spin yine aldım. Ödemiyorsa Sübhaneke'yi mi okuyayım? <laughs> Allah seni ne yapmasın Tengri Baba. <laughs> Abi okuyun baba. Tengri Baba dedi. Bak şu ekranları hayatta çarpan varken yapma, tamam mı? Aslanım benim. Ne güzel patlatıyorsun öyle.
Lightning strike.
3 kulhu bir elham. Olur olur. Hepsini okuruz abi. Baksana ya, böyle bir şey var mı ya? Çarpan yok ya, at abicim. Bak bak bak, Allah'ını severim. Başa bir 9 at sen. 9 9 başa bir 9 at. Allah'ın cezası <laughs> atmadı. Punchline bak, bu kadar oyun yazmana hiç gerek yok. Yani çünkü benim mesela canım istemese zaten onu oynamayacağım. Ve şu an böyle yaptığın sürece benim oynayasım kaçıyor. Bak sırayla oyun oynuyorum. Ben zaten sırayı almışım. Oynayacağım. Şu an sadece senin söylediğin oyunları oynayamam.
Light sparkle.
Abi, abi, abi. Giden ekranlara bak. Baykuş atamadın değil mi başa? Bir tane baykuş. Allah'ın cezası oyun. At başa şu dayıyı.
Illuminate the mind. Electric blaze.
Oğlum bak, bunun hakkı bu değil ya. Sağ ol, teşekkür ederim Punchline. Eyvallah.
Lightning strike.
Bu dayıyı at hele. Çıksın aradan be.
You must be brave.
Vallahi abi en kötü 50K, doğru söylüyorsun. Vallahi ben bir tur daha gideceğim artık. Yapacak hiçbir şey yok. 22 abi güzel. Ver. Lan Tengri diyor. Kardeşimize yap bir şekil. Abi bunu bak. Bak çarpanım olduğunda bir yapsana ya. Bir deneyelim ya. Yap ya. Allah'ın cezası oyun. Bak ya abi böyle bir şey olabilir mi? Gözünüzü seveyim.
Darkness repeal.
Bak Allah için yaptığı ekranlara bak. Kafayı yiyeceğim şimdi. Kendimi döveceğim. Az kaldı. Başa at, 9'a at başa. Bak bak abi kafayı yersin.
Light sparkle.
Sana zahmet Tengri Baba ya. Yatacak yeri yok. Vallahi yok abi. Fındığa bak ya. Yaptığı hareketlere bak. Bak bak abim. Bak böyle bir şey yok.
Illuminate the mind.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bu oyundan ödeme alamazsam cidden yani yazık ya. Oğlum orayı yapmayacaktın ki. Bak bak ekrana bak.
Electric blaze.
10.164. Adama ver diyemiyoruz diyor. Ah. <laughs> Tengri Baba Allah'ını seveyim ya. Bak Q ile J'nin yeri farklı olsa devam edecek. Baba 8 spin var ya. Yani ayıp olmasın, yap bir şeyler. Şu 15x bak 16 da yolda.
Lightning strike.
17 gelir mi abicim? Gelmedi, olur.
Bak. Ne oldu o full ekran patlatmalar? Ne oldu? Bana bir anlat. Başa bir dayı atsana.
Darkness repeal.
At at dayıyı at, dayı at bir tane. Başa dayı. Son spin. Allah için yap bir şey. 8 spin boş geçti. Ne yapacak ki? Şu an zararımız tam 100.000 lira. Ben bir tane daha alacağım. Ödemezse kaçarım abi.
You must be brave.
18 candır abi. Yani bak Rızıko'da bile atıyor bizi yani ileriye. Biz el istiyoruz, adam Allah için yap bir şey diyor diyor.
Night Sparkle.
Salavat getir. <laughs> Allah. Tengri Baba ayıp oluyor. Lütfen. Oyuna kibar davranman lazım. Diyeceksin ki dedeciğim gel. At o şimşeğini. Oraya değil ama olsun. Güzel. Güzel. Farklı bir bakış açısı ama olsun. Olur olur olur. Yeriz. Omega 5.
Illuminate the mind.
At bir şimşek daha. Neyse. Diğer tur, diğer tur. Geliyor şimdi. Şöyle bir hemen 7x yapalım orayı. Teşekkürler. Şöyle bir 8 olsun. Evet 9 da geldi. Öde lan köpek.
Electric place.
He. Bak bu güzel. 10x. Şimdi bir tane daha atıyorsun. Başa bir K9. Dede. Dede mesela arada niye yok?
Lightning strike.
13 geliyor mu? Gelmedi. Allah'ın cezası işte. Cereyan atsana bize ya. Tengri babayı da diye. Ceryanmış. Cereyan yok mu arkadaşlar? Lan şurayı şimşekle. Bak abim bu gitti. K'ler de gitti. Sana zahmet bir şimşek at.
Darkness repealed.
Namı diğer Zeus'e de.
Light sparkle.
Olur. Abi ne diyorsunuz bundan bir tane daha alayım mı ya? Alırım, niye almayayım ki?
You must be brave.
Abi 18 spin'e kadar gittiği sürece sıkıntı yok. Zarar ettiği anda kaçarım. Güzelsin oğlum. Zarar edene kadar devam abi. Şimşeklendik abi. Hiç boş boş. Böyle bir boşluk yok. 2x. At oğlum başayı.
Illuminate the darkness.
Güzel. Zarar edene kadar devam dediler abi. Devam. YouTube kaç diyor. Twitch devam diyor. Al da parasını vermedi. 15 spin. Depata mı? O ne abi? Depara. Aynen. Bakalım. Yine evet, çarpansız hareketleriyle gözlerimizi kamaştıran Sayın Merlin.
Electric
Şöyle bir 6x dedik baba, at. At bir şeyler yap. Liverpool. Abi vurduk. İşte bu be.
strike.
İşte bu oğlum be. Oh be.
Ama güzel hareketti bu. Yani bunun üzerine ben bir tur daha alırım.
You must be brave.
Çok güzel, 18 devam.
Darkness repealed.
Şöyle 2x şöyle hadi oğlum. Yapmadı. Oyunun verdiği vereceği bu olmaya da bilir ya reis. Bunun sağ solu belli olmuyor. Bak 5 eldir arka arkaya ödeme yapıyor. Bir tane bet arttıra arttıra gidiyorum.
Night sparkle.
Bu dayının da enteresan bir tipi var diyor. Var ama harbiden. Kafa 10 hoş geldin. Aleykümselam.
You live
Vallahi bir son line tamamlasa var ya abi tatlı olacak. Tabii ki bu bizim 100.000 ekside olduğumuz anlamına <laughs> hikayesini değiştirmiyor. Vallahi öyle aynen. Zarar yazmasın da ilk defa aldığımız bir oyun işte. Başa bir K at be.
Let it play.
Olur oğlum başa bir K indir. Yapma be. Yayın nasıl donuk ya? Yenile bakayım be. Son 2 spin oğlum. Allah Allah.
Arkadaşlar yayını donan arkadaşlarımız var mı acaba?